Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Şöyle bir kartımız var. Samsung çamaşır makinesi 7 kilogram. Evet, Muğla'dan geliyor arkadaşlar. Şöyle şikayetimize bakalım. Beyaz eşya servisi gönderiyor bunu. Spotçu beyaz eşya servisi. İki tane kart yollamış. 2 adet kart 7 ve 8 kilogram. Çalışırken makine duruyor. Yani belirli bir süre sonra çalışırken duruyor arkadaşlar. Daha önce de farklı 9 kilo, 8 kilo, 7 kilo farklı modellerin de benzer arızalarını, aynı arızalarını yapmıştık. İki tane kart geldi. Bu 7 kilo olan işaretini de koymuş zaten 7 diye. Evet, tamiratını yapacağız. Sıkıntımız çalışırken duruyor arkadaşlar. Problemimizi çözeceğiz. Makinede testini yapacağız. Daha sonra müşterimize ulaştıracağız. Bu tip kartlarımızı makinede test ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra servislerde müşterilerine evlerine gidince gönül rahatlığıyla kartları takabilirler makineye veya son kullanıcı müşterilerimiz de kartları bize gönderebilirler. Tamirini testini yapıyoruz. Daha sonra sizlere ulaştırıyoruz. Evet, tamiratını yapacağız. Herkese iyi günler.